Bu katar, yani bu tren, depremde evleri yıkılan, enkaz altında kalan, sığınacak bir yeri olmayan, kışın ayazı ve soğuğunda, kar altında, aç, susuz ve açıkta kalan kardeşlerim üşürken ben sıcakta oturamam diyerek altındaki döşeği, üstündeki yorganı, sırtındaki paltoyu, ayağındaki ayakkabıyı gönderen on milyonluk Azerbaycan'ın sımsıcak yüreğini yansıtmaktadır, taşımaktadır. Bu katar Azerbaycan'dan Türkiye'ye kurulan bir gönül köprüsüdür, kardeş kömeğidir.